Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Yine One Man Squad yolunda ilerliyoruz sizlerle. Evet, gördüm onları, indiler. Biz ne yapacağız? Adamlar bize ön- önce indi. Hemen buradan uçup yol alalım arkadaşlar. Çünkü sıkıntılara gireceğiz yoksa. Hemen şuradan bir silah alalım. O çanta güzel. Topla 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 topla. Killer kaçmadan oynamamız lazım arkadaşlar hemen. M iki yüz kırk dokuz sevenler, M yedi altı X sevenler, M dört. Artık M dörde geçtik. M yedi sevenlere yapacak bir şey yok. Evet, şimdi bir bakalım. Neredeler bunlar? Sesi aldım soldan. Ama şöyle bir temkinli oynamak istiyorum arkadaşlar. Şu kenardan kenardan çıkabilir miyim? Gerek yok. Çıkamadık, başaramadık arkadaşlar. Aha, gördüm onu. Sağda da biri vardı sanki. Alt pencerede de biri var. Sol tarafta da biri var. Nice. Burası yangın yeri ya. Sesler fena arkadaşlar. Hayır, arkadan. Ya yapma be abi ya. Tekrardan geldim yine mekana. Haydi nineler bekliyor dedeler. Şimdi şöyle önce bir şöyle bir durum analizi yapalım diyecektim ama demeden önüme çıktılar. Konuşamadık. Altta mı? Aynen geliyor. Akıllı oyunu cam basıyor. Hayır. Kalabalıklar arkadaşlar.
Nice o. Böyle bir manzara beklemiyordum. Yediniz mi canlarım bir versus üçü? Abi ne mermi kaldı ne bir şey. Şuradan hemen lootlardan çekelim. Baksana ya. Lootsuzluktan ciğerimiz soldu. Ver abi M dördü. Sıkıntı yok. Lan vuramadım. Bu ne yapıyor ya? Vallahi bunu ben çözemedim. Şimdi şu ortayı bir açalım. Ne vereceksin abine? Var mı güzel bir şeyler? P doksan olmazsa olmaz. M G vermiş bir de. Ya şimdi M G'yi de seviyorum arkadaşlar da. Spreyde sıkıntı yaşarız. Bir gün ama M G Show'da yaparım size yani. M G candır. Adam aramaya devam. Arkadaşlar adam bulma ümidi ile ta Pochinki'ye kadar geldim. Uça uça süzüle süzüle. Aha da araba. Gördüm oğlum sizi. Ne yapıyor? Uçmam yok. Az önce uçtuk buraya gelirken. Uçmanın dolması lazım. Bir açı değiştirmem lazım arkadaşlar. Bu açıdan oynamayalım. Evet, bu açı iyi midir? Hangarın bu çatı, hangarın çatısına geleyim dedim. İki baygın. Bak bak. Ya nasıl kaçırdım ya. Neyse oraya bir molly gider. Oğlum ben şimdi sizi bomba manyağı yapmaz mıyım buraya?
Bu ne yapıyor lan? Evet, tertemiz arkadaşlar. Bir takım daha leblebi tozu gibi yüklettik. Araba. Bagli oğlum gel buraya. Bagli. Bagli'yi yakalamaya gidiyoruz. Gitti mi? Arkadaşı baygın. Ya iyi mi gitti kötü mü? Hadi bakalım. Hayda. beş elli altı bitti. P doksanla zor. Mermi bulmam lazım. Kiliseye doğru mu uçtu? Aynen. Şuradan görür müyüm? Çatıya düşemedim ya. Mermi mermi şu vurduğumuz adamlardan mermi. Abi loot yapmıyoruz ki. Sürekli adam arıyoruz. Bak bana öyle. Ha, bana öyle bakma. Azimliymiş ismi. Azerbaycanlı kardeşlerimize selam olsun. Bunda hiçbir şey yok. O da güzel. Adamsın. Azimli. Cansın. Adam aramaya devam arkadaşlar. Şu pandayı alalım. Yolumuza devam edelim. Aha suda bir şey var. Bak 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 bak. Hop. Free kill severiz arkadaşlar. Aa bak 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 kenarda. Ya bizi bitirdin be abi. Hı. Bu takımın da kökü kazındı arkadaşlar. Karşıda adam var. Bakın ağacın orada. Oo M G. Hayır. Aa yine azimli lan. Azim.
Sıkıntılara girdik işte şimdi. Arkada adam var mı acaba? Varsa mahvoluruz. Bak bak bak. Azimli sen ne ara M G'yi al? Bak. Bak. Bak benim kilimi çalacak bak. Bak oradaki de bize bakıyor. Vallahi şu pandayı sisleyip buradan birazdan çıkmam lazım. Sıkıntı. Neyse biraz oynayalım. Aa, sis attı bire. Biraz oynayalım. Birazdan o model yapacağız. Bak diğeri sürünüyor. Ya nasıl? Ya o keskin mi oldu?
Help!
A ayda. O da E S'ydi ama biz M dört ile vurduk A M R ile. Oynamazlar inşallah. Kendimi kaldırmam lazım acil. Bir canla da vururum, bir canla. Ama biz yine canı basalım. Bir can bir, bir yere kadar yani arkadaşlar. Şu adamı oyna, oynayayım mı? Oynamam lazım abi. Adam da kes. Yat aşağı oğlum. Keskin var, kaskımız yok. Yakın mesafe oynamam lazım buna. Başka çare yok. Rushlayacağız onu. Bizi vurmasın da pandaya binerken kafamıza A M R. Yakın mesafe yapacağız. Hadi bakalım. Nerede? Aa, o ne? Gördünüz mü? Baygın vardı yerde. Oo, bunlar fightlamış. Bak bunun da baygını var. Aldım onu. Gel oğlum buraya yeşil şortlu. Gençlik başımda duman. Kovaladıkça kaçan. Bak bak. Ateş böceği misin? Bak ben uğur böceğiyim ha. Aldın mı bu moluyu ağzına? Alta geldi. Sağ odada. Bir fake atacağım. Yemedi. O zaman gerçek bomba geliyor. Oynama. Üst. Abicim oynama. Bombayla alacaktık seni ya. Neyse burayı burayı yalan ettik. Şöyle bir inceden bir mermi almam lazım. Kaldığımız yerden devam. otuz bir kill'deyiz arkadaşlar. Adam aramaya devam ki.
Ciğerimiz soldu ya. Adam ara ara ara. Aha, keskin şov. Gördüm seni. Gördüm. Aha, reloadla. Yat aşağı. Öyle bir şey yok. O işi geçeceksin. O işi geçeceksin. Öyle bir dünya yok. Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. Hadi bakalım. Ya nasip diyelim. Bir beğeni, bir abonelik alırım ya. O kadar video atıyorum. Vallahi bir tane iki tane ya yorum geliyor ya gelmiyor arkadaşlar. Yani bakalım bu son adamı da alırsak otuz üç kilo olur. otuz üç kilo de otuz üç yorum gelir inşallah. Gördüm onu. otuz üç kilo birinciliğimizi aldık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.